Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu dersimize başlamadan önce önemli bir meseleyi hatırlatmadan geçemeyeceğim. Şöyle ki, Ramazan'ı iki bölümde mütalaa etmek gerekmektedir. Bir, Ramazan orucu, iki, Ramazan ayı. Zahirde ikisi bir gibi görünse de gerçekte bir değildir. Fakat biri birisiz olmaz. Yani Ramazan ayı deyince ilk akla gelen oruç, oruç deyince de ilk akla gelen Ramazan ayıdır. Bunu biraz daha açalım. Mesela bazı sebeplerden dolayı hastalık gibi Ramazan'da oruç tutamayan bir kişi Ramazan ayı Kur'an ayı olduğu için Kur'an'ı daha fazla okur, hatimlere devam eder, hayır ve hasenatını, hayır ve hasenatını bu ayda biraz daha fazlalaştırır. Gözüne, kulağına, diline, lisanına, eline, ayağına, kalbine, vicdanına, hayaline, hissine, aklına, fikrine vesaire bir nevi oruç tutturur. Çünkü Ramazan ayındaki sevabın bire bin olduğunu düşünür. Sonra kendisi oruç tutmasa da bazı sebeplerden dolayı tutanlara saygılı olmak ve aleni açıktan yiyip içmemek ve oruç tutuyormuş gibi hareket etmek gerek, gerektir. Aynen öyle de. Oruç tutan bir kişi de orucumu tutuyorum deyip de Ramazan ayında yapılması gereken diğer ibadetleri ihmal etmemelidir. Dedikten sonra bu dersimizin konusu inşallah Ramazan orucu hakkında olacaktır. Evet, mübarek Ramazan orucu Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin şükrüne baktığı cihetle çok hikmetlerinden bir hikmeti, bir faydası şudur ki, birinci sözde denildiği gibi bir padişahın mutfağından bir tablacının getirdiği yiyecekler bir fiyat ister. Tablacıya bahşiş verildiği halde çok kıymetdar olan o nimetleri kıym- kıymetsiz zannedip onu vereni tanımamak nihayet derecede bir aptallık olduğu gibi Cenab-ı Hak hassiz envai nimetini nevi beşere, insan nevine zemin yüzünde neşretmiş, ona mukabil o nimetlerin fiyatı olarak şükür istiyor. Cenab-ı Hak hassiz envai nimetin nimetini, envai nimetini nevi beşere, insan nevine zemin yüzünden neşretmiş, ona mukabil o nimetlerin fiyatı olarak şükür istiyor. O nimetlerin görünen sebepleri ve sahipleri tablacı hükmündedirler. O tablacı, o tablacılara bir fiyat veriyoruz. Onlara minnettar oluyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hatta müstahak olmadıkları, layık olmadıkları pek çok fazla hürmet ve teşekkür ediyoruz. Halbuki münimi hakiki, gerçek nimet verici olan Allah o sebeplerden hassiz derecede o nimet vasıta, nimet vasıtasıyla şükre layıktır. Evet, tablacıya teşekkür edeceğiz. Ama esas çayı yapan ocakçıyı da unutmayacağız. Evet, tablacıya teşekkür edeceğiz ama esas çayı yapan ocakçıyı da unutmayacağız. İşte ona teşekkür etmek, o nimetleri doğrudan doğruya ondan bilmek, o nimetlerin kıymetini takdir etmek ve o nimetlere kendi ihtiyacını hissetmekle olur. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç, hakiki ve halis, azametli ve umumi bir şükrün anahtarıdır. Çünkü sair vakitlerde mecburiyet tahtında olmayan insanların çoğu, mecburiyet tahtında olmayanların, olmayan insanların çoğu hakiki açlık hissetmedikleri zaman çok nimetlerin kıymetini derk edemiyor, anlayamıyor. Kuru bir parça ekmek tok olan adamlara hususen zengin olsa ondaki derece-i nimet anlaşılmıyor. Nimet derecesi anlaşılmıyor. Halbuki iftar vaktinde o kuru ekmek bir müminin nazarında çok kıymetdar bir nimeti ilahiye, Allah'ın bir nimeti olduğuna kuvve-i zaikası, tat alma duygusu şehadet eder.
Padişahtan ta en fukaraya kadar herkes Ramazan ayında o nimetlerin kıymetlerini anlamakla bir şükrü maneviye mazhar olur. Manevi bir şükre nail olur. Hem gündüzdeki yemekten hem gündüzdeki yemekten men edilmesi cihetiyle o nimetler benim mülküm değil, ben bunların yenilip içilmesinde hür değilim demek başkasının malıdır ve nimetidir. Onun emrini bekliyorum diye nimeti nimet bilir, bir şükrü manevi eder. Manevi bir şükür eder. İşte bu surette oruç çok cihetlerle hakiki vazife-i insaniye olan, insanın vazifesi olan şükrün anahtarı hükmüne geçer. İşte bu surette oruç çok cihetlerle hakiki vazife-i insani olan, insanın vazifesi olan şükrün anahtarı hükmüne geçer. Ve yine oruç hayatı içtimai insaniyede, insanların toplumsal ve sosyal hayatında hayatına baktığı cihetle oruç hayat-ı içtimai insaniye ve insanların toplumsal ve sosyal hayatına baktığı cihetle çok hikmetlerinden bir hikmeti, çok faydalarından bir faydası şudur ki, insanlar maişet cihetinde, geçim cihetinde muhtelif bir surette halk edilmişler. Cenab-ı Hak o ihtilafa, o ayrılığa binaen zenginleri fukaraların yardımına davet ediyor. Halbuki zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla, oruçtaki açlıktan hissedebilirler. Eğer oruç olmazsa nefisperest, nefsine, nefsi, nefsini düşünen çok zenginler bulunabilir ki açlık ve fakirlik ne kadar elim, sıkıntılı ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez. Bu cihette insaniyetteki, insaniyetteki hem cinsine, kendi cinsinden olanlara şefkat ise şükrü hakikinin, hakiki şükrün bir esasıdır. Hangi fert olursa, olursa olsun kendinden bir cihette daha fakiri bulabilir. Bura önemli. Hangi fert olursa olsun kendinden bir cihette daha fakiri bulabilir. Ona karşı şefkate mükelleftir, yükümlüdür. Eğer nefsine acılık çektirmek mecburiyeti olmazsa, şefkat vasıtasıyla yardıma mükellef olan ihsanı ve yardımı yapamaz. Yapsa da tam olmaz. Çünkü hakiki o haleti, durumu kendi nefsinde hissetmiyor.
Kendi nefsinde hissetmiyor. Hülasa, orucun ekmeli ise, en mükemmeli ise, orucun ekmeli ise, en mükemmeli ise mide gibi bütün duyguları, gözü, kulağı, kalbi, hayali, fikri gibi cihazat-ı insaniyeyi dahi, insaniyeye dahi bir nevi oruç tutturmaktır. Yani haram kılınan faydasız ve boş şeylerden çekmek ve her birisine mahsus, her birisine has ve özel ubudiyete, ibadete sevk etmektir. Mesela dilini yalandan, gıybetten ve galiz, çirkin ve kaba tabirlerden ayırmakla ona oruç tutturmaktır. Dilini yalandan, gıybetten ve galiz, çirkin, kaba tabirlerden ayırmakla ona oruç tutturmak, onu, ona oruç tutturmak ve lisanı ve lisanı tilaveti Kur'an ve zikir ve tesbih ve salavat ve istiğfar gibi şeylerle meşgul etmek. Mesela gözünü namahreme, harama, bak- harama bakmaktan ve kulağını fena şeyleri işitmekten men edip, gözünü ibadete ve kulağını hak söz ve Kur'an dinlemeye sarf etmek gibi sair cihazatı da sair cihazata da bir nevi oruç tutturmaktır. Zaten mide en büyük bir fabrika olduğu için oruç ile ona tatil, tatili eşkal ettirilse, yani mideye oruç tutturulsa, başka küçük tezgahlar kolayca ona ittiba ettirilebilir. Yani kolayca ona tabi olabilirler. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.